Toca Boca.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza geçmeden önce
Videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın.
iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok sürpriz bir şey yapıyoruz ve soru cevap videosu çekiyoruz.
Soru cevap videosu çekiyoruz.
Evet, birinci sorudan başlayalım. Kimden başlıyoruz? Önce kimle ilgili konuşacağız? Aslı ile ilgili konuşacağız galiba.
Arkadaşlar ben her zaman baba baba oynuyorum, baba oynuyorum, baba oynuyorum diyor. Hiç babam da ne diyor sizce? Oynamayacağım, sevmiyorum öyle oynar diyor.
Evet, ben öyle söylüyorum.
Bak itiraf etti.
<laughs> İtiraf ediyorum. Şu başımdaki bangır bangır çalan müzikten de nefret ettim şimdi. Ay, bir durduralım şunu. Ha.
Arkadaşlar ben bir gün bilgisayarda oynadığımı söylemiştim bir videomda. Ama arkadaşlar ben tabletten oynuyorum şu an. Parmağımla kendimi yönlendiriyorum.
Yani biraz ne dedin?
Yani biraz...
Ne demek bu? Ne demek oluyor yani bu? Bu ne demek oluyor Aslı? Bu ne demek Aslı? Ne demek bu? <laughs> Bilgisayarda oynamadın mı yani sen Aslı?
Evet.
Evet, Aslı bizi kandırmış galiba biraz. <laughs> Neden bizi kandırdın Aslı?
Arkadaşlar ben 5 yaşındayım. Annem de... Anne kaç yaşında?
3 yaşındayım ben.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Annem kaç yaşında söyleyeyim mi?
3.
33 yaşında annem.
33 yaşındayım. Kocaman bir alkış gelsin. Şak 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 şak.
Bu arada ben Luna Park'ta gitmeye bayılıyorum.
Tamam. Aslı'nın en sevdiği şey ne sizce arkadaşlar? Luna Park'a gitmek.
Ve arkadaşlar ben jelibon çok seviyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Luna Park'ta en çok neyi seviyorsun? Onu da söyle.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Gondol. Gondola hiç binmedim ama.
Hiç binmedin ve gondolu nasıl seviyorsun onu anlamadım.
Çok eğlenceli gözüküyor.
Peki en çok ne yemeyi seversin?
Aslında bindim ne, hangi kez söyleyeyim mi?
Yani hangi kez bindin? Tut bunu bakayım.
Şu kez bindim. Ben bir gün bugün rüyamda gondola bindiğimi gördüm.
Hı.
Gondolun tepesine.
Rüyanda. <gasps> Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok eğlenceli.
Gondola binmemize izin vermiyorlar biliyorsun değil mi?
Minnak gondol, minnak gondol.
Ha, minnak gondola. Ama bir gün ben sana dedim ona binelim diye sen istememiştin. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Bana da biraz ketçap döker misin bu arada? Hı, tamam.
Evet arkadaşlar. Aslı'nın başka sevdiği ne vardı? En çok sevdiğin abur cubur ne dedin?
Jelibon.
Jelibon. Normalde Aslı jelibon hiç yemez değil mi Aslı? Peki şu anda neden jelibon seviyorsun? <laughs> Cevabını ver.
Ya anne 1500 yıldır jelibon yemiyorum.
Ya nasıl ya? <laughs> Nasıl yemiyorsun jelibon?
Jelibon. Bir saniye şurada jelibon olanı alayım.
Jelibon.
<laughs>
Allah'ım jelibon yedi karşımda çocuk. Tam önümde jelibon yedi çocuk. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan da anlıyoruz jelibonu çok seviyormuş. Evet. Ve başka sevdiğin yemekte bir şey söyleyeyim mi sana? Ne biliyor musun? Senin en sevdiğin yemeklerden bir tanesi.
Ne?
Ben söylüyorum arkadaşlar. Pizza. Pizzayı çok sever Aslı.
Ama mantarlı bu normal pizzadan sayıyorum.
<laughs> Ya bari burada ayırt etme ya. Bari burada ye. Oyunda ye bari ya. Arkadaşlar Aslı mantarlı ve sebzeli falan filan hiçbir şey yemiyor. Sadece normal sucuklu ya da sade pizza seviyor. Bu da bizim Aslıcığımız işte böyle.
Ben oyun oynuyorum.
Evet, ben en çok hangi yemeği severim? Hı hı, bil bakalım. Hı hı. Dur, burada bir görüntü istiyorum bunun için. Bulamadım ama. Dur. Hı hı, böyle. Ha buna. Hı hı, bil bakalım. Hı hı. En çok hangi yemeği seviyorum? Bir dakika, yemek değil, abur cubur. En çok hangi abur cuburu seviyorum? Söyle bakalım. Aslı biliyor musun? Şu pizzayı yemeyeceğim. Koyayım şuraya. Aa, yere attım pizzayı.
<laughs>
En çok hangi yemeği, abur cuburu seviyorum?
Paket yaptım.
Söyle bakayım.
<laughs> Hayır.
Söyle ulan. <laughs> Söylesene kızım, bilmiyor musun benim en çok hangisini sevdiğimi?
Hayır.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben de bilmiyorum hangi abur cuburu sevdiğimi. <laughs>
En çok hangi oyuncağımı seviyorsun?
Senin en çok minişlerini seviyorum. En çok minişlerini seviyorum. Onlara bayılıyorum.
Ben hangisini söyleyeyim mi?
Hangisini?
Ben de kelebekçiyim.
Neyini?
Kelebekçik. Kelebek.
Kelebeğini mi seviyorsun?
Ay, kelebek diyorum. Alı ya.
Ha, arıyı seviyorsun.
Alıyım.
Arı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Arı. Şurada hiç arı var mı? Gösterebilir miyiz?
Yok.
Arı yok maalesef burada Toca Boca'da ama arı çok güzel bir oyuncak. Aslı'nın, bak hatta ben şuraya bir çizeyim. Şöyle bir görüyor musunuz arkadaşlar şu an arı? Arı koyacağım ben buraya şimdi. Arkadaşlarına göstereceğim.
Arı böyle bir şey arkadaşlar. Yani işte benziyor yani. Ve Aslı'nın uyku arkadaşı, oda arkadaşı ve ona bayılıyor. Adı da Kübra. <laughs>
Evet. Soyadı ne söyleyeyim mi?
Soyadı ne?
Soyadı çok ilginç ve komik bir soyad.
Neymiş soyadı?
Albulu be.
Ne?
<laughs> Soyadı Albulu be.
Alıbulu B mi?
<laughs> Albulu be.
Ben böyle bir soyad duymadım arkadaşlar. Ne? Ne? Ne?
Biliyor musun anne, bütün Allah'ın soyadı Albulu be.
Alabulu B. Evet, bütün şeylerin soyadı Alabulu B'ymiş. Tamam, okey, anladık anladık, okey. Hadi gel benimle biraz da şurada sohbet edelim. Bütün sokağa dolaştık vallahi Aslı'yla.
Hamburger ver bana.
Ha, şimdi daha doğru, Aslı bir de hamburgeri çok sever. Peki benim en sevdiğim yemeği hala söylemedin.
Senin en sevdiğin yemek galiba
Ne?
sarma.
Sarma. Doğru bildin. Doğru, sarmaya bayılırım ama en çok sevdiğim şey sarma değil yani.
Pilav mı?
Sarmayı da... Hayır, pilav da değil.
Pilav ve sarma.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Benim en sevdiğim yemek ne biliyor musun?
Ne?
Çok şaşıracaksın buna. Çok şaşıracaksın. Şok olacaksın şimdi.
Şöyle mi kalacağım?
Evet, şok olacaksın.
Şu şekilde mi kalacağım?
Evet, böyle olacaksın. Ne bir söylüyorum, hazır mısın?
Gözlerimin çekildiği mi gidecek?
Hazır mısın? Söylüyorum.
Söyle.
İmam bayıldı.
<laughs> Hemen bayıldı mı?
İmam bayıldı'yı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de sevdim ha İmam Bayıldı'nın tadı güzel.
Doğru söyle. Doğru söyle.
Nerede söylüyorum?
Ya buna kocaman bir alkış alalım ve şuraya da kocaman bir İmam bayıldı resmi koyalım arkadaşlar. Siz de yiyin, çok sağlıklı değil mi Aslı?
Anne İmam Bayıldı burada.
Bu mu İmam bayıldı? Dur getirelim masaya. Masamıza koyalım İmam bayıldı. Evet. Ay, tabağından çıkardım, İmam bayıldı.
<laughs>
Uçuyor. Heh. Siz de arkadaşlar İmam bayıldı'yı yiyin. Şöyle karabiber koyabilirsiniz. Şöyle tuz koyabilirsiniz ona. Şöyle. Eğer tuzu size lezzeti az geldiyse.
Ama bazen şimdi
Ve bir şey söyleyeceğim. İmam bayıldı'nın yanına ne yenir Aslı?
ne?
Pilav. Pilav yenir. Burada pilav var mı?
Yek.
Bu yemek sokağında pilav yok. Göremedim arkadaşlar. Neyse. Peki Gülşah'ın en sevdiği yemek. Hadi söyleyin bakalım.
Ne söyleyeyim mi?
Ne?
Çorba. Domates çorbası.
Evet, Gülşah domates çorbasına bayılıyor arkadaşlar.
Şimdi bana domates çorbası vereyim bakayım.
Elinde donat var, farkında mısın? <laughs>
Domates çorbası istiyorum ben, hadi.
Domates çorbası verelim. Var mı burada domates çorbası? Bu mu domates çorbası? Tamam hadi. Ama o makarnaya benziyor, farkında mısın?
Makarnalı domates çorbası bu.
Hadi ye bakalım Gülşah. Oh, afiyet olsun sana Gülşah.
Şimdi
<laughs> Aa, Gülşah'ın elinde su tabancası var. Çok eğlenceli. Evet, babana soralım şimdi.
Din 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 din.
Evet babası, Aslı'nın babası. Söyle bakalım senin en sevdiğin yemek ne? Babası neden uçuyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Cevap ver. Babanın en sevdiği yemeği ben de bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Bir karar verelim, hadi bir karar verelim. Ne olabilir? Baban mesela neyi en çok sever?
Spagetti.
Spagetti makarna çok mantıklı. Ama en çok sevdiği yemek bu mu desen? Yani bence en sevdiği yemek o değil. Ama spagettiyi çok sever, doğru.
Bence.
Başka sevdiği bir yemek var mıdır ya? Oha, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bu videoyu keselim, burayı keselim. <laughs> Yoksa babam beni kesecek. Bir dakika. <laughs> Beni kesecek. Şurada şöyle yapayım. Bir utangaç ifade var mı? Şey var mı şurada? Ben kestim, ben öldüm, öldüm, öldüm. Beni saklayın lütfen. Şuraya saklanayım. Oradan kaçayım. Evet arkadaşlar. Baban da çok sakin şu anda. Fark etmedi zaten. Ama baban... <laughs>
Benim en sevdiğim yemeği nasıl bilmezsiniz?
Eyvah, çok sinirlendi.
<laughs>
Ama spagetti Aslı haklı. Doğru söylüyor. Bir de babanın en sevdiği yemeği buldum ya ben. Tamam, şu an buldum. Ne biliyor musun?
Ne?
Mısır çorbası. Yoğurtlu mısır çorbası.
Aa!
En sevdiği yemek bence budur.
Ama en sevdiğim yemek normal spagetti değil.
Bir dakika dur, ben bildim mi? Dur bir dakika, bildim. Bildim ama değil mi Lokman? Hadi babası söyle bakayım, bildim mi?
Hayır.
Hadi bildim de ne olur.
Spagetti. Spagetti.
<laughs> Olamaz, bilemedim. Bilemedim, kusura bakma dostum. <laughs>
Ya ben
Nasıl bilemezsin kadın, nasıl bilemezsin? Allah'ım ya. Bilemedik işte, ne üstüme üstüme geliyorsun. Kuş git git. Şuraya saklanayım, şuraya saklanayım.
geliyorum baba. Ay anne.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şurayı gördüm ya, bir dakika. Şurayı gördüm ya ben Aslı.
Nereye?
Sushi falan yapılıyor galiba orada. Hı. Ben en çok yemeyi istediğim, yani bilmiyorum tadını arkadaşlar, hiç yemedim. Ama en çok yemeyi istediğim şey ne biliyor musunuz?
Ne?
Şu an söyleyeyim. <laughs> Hiç yiyemedim bunu. Aslı bana bir keresinde hiç izin vermemişti. Yiyecektim ama yiyemedim. Sonra arkadaş...
Çünkü tadı iğrenç.
İğrenç falan değil. Evet, en çok sevdiğim şey, yemeyi istediğim şey sushi arkadaşlar.
Bir saniye tadına bakayım.
Bak düşürdü onu yere, görüyor musun? <laughs> Ya ben belki öyle hissetmeyeceğim.
Kusacağım.
Ya kusma. Ya çok mu kötüymüş tadı? Çok mu kötüymüş tadı?
Ne varmış içinde sorayım mı?
Ne varmış?
Çiğ balık.
Iy, ne çiğ balık mı? Ne? Sen beni kandırıyor gibisin.
Bir tadına bakacağım. İki tanesine. Bir, iki.
Ye bakayım.
Allah! Allah Ekber! Allah Ekber! Anne.
Kimse benim sevdiğim yemeği bilemedi ya. Öf, kimse bilemedi ya.
Ay, baba ben ne diyorum söyleyeyim mi?
Ne diyorsun?
Şekerli spagetti.
<laughs> Aferin benim canım kızıma. Aferin. Evet bildin. Aferin canım kızıma.
Şunu yapacağız şunu.
Aferin bildin. Gülşah'ı unuttuk şu tarafta. Tamam şimdi Gülşah'a gidelim. Peki Gülşah, şimdi sana son bir soru soracağız ve videomuzu kapatacağız. Çünkü bayağı uzadı. Evet Gülşah'cığım söyle bakalım. Fış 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 fış. <laughs> Gülşah'a bir soru soralım son kez. Olur mu?
Ne?
Ne soralım?
Ne?
Gülşah'ın en çok yapmak istediği şey ne?
Ne söyleyeyim mi?
Ne?
Cıllayıp anneannemin kulağını sağır etmek.
Doğru mu Gülşah bu duyduklarım? Doğru mu?
Doğru yani doğru.
<laughs> Evet, doğruymuş. Ve birazcık da yaramazlık yapmak. <laughs>
Evet.
Gülşah nasıl çığlık atıyor Aslı?
Evet.
Aa, videoda mahvoldu arkadaşlar. Kulaklarınız kusura bakmayın bu çığlıktan dolayı.
Böyle cıllıyor ama.
<laughs> Evet. Şimdi şu donatı da ye bakalım Gülşah'cığım. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.